Merhaba arkadaşlar, bugün nereye geldik? Şifalı suya geldik. Merhaba arkadaşlar, bugün nereye geldik? Şifalı suya geldik. Karaman il sınırıyla Mersin il sınırının tam bitiştiği, kesiştiği noktadayız şu anda. Şifalı suyun birçok derde şifa olduğu, böbrek hastalıklarına ve cilt hastalıklarına şifa olduğunu söylüyorlar. Sebebi zamanında çobanın bir tane eşeği varmış. Eşeği çok hastaymış ve gelmiş bu suda içmiş, çamura batmış ve eşek iyileşmiş ve buranın adı Şifalı Su kalmış arkadaşlar. Şifalı suyun mahallesi bu şekilde. Arkadaşlar yolumuzun üzerinde böyle tepenin üzerinde bir secdeye giden bir adam görüntüsü var. Biz pek bir şeye benzetemedik. Ama bu da çok meşhur bir yer. Sanki böyle taşlar sanki secde ediyormuş gibi bir görüntü. Arkadaşlar merhaba. Güldere Gödet köyündeyiz. Saklı Cennet'e geldik. Bu doğa güzel manzaranın tadını çıkartıyoruz.
Dostlar gerçekten ülkemiz gerçekten yağış almıyor. Çok kurak. Sularımızın durumlarını görüyorsunuz. Burası daha böyle gür akıyordu. Daha çok akıyordu. Yağmur yağmadığından dolayı Allah esirgesin, durumlarımız çok kötü. Söğüt ağacın gölgeleri gerçekten serin. Biraz önce şifalı suya gittik. Şifalı su çok kalabalıktı. Görüldüğü üzere. Burada abiler patates söküyor sanırım.
Dostlar, burası Karaman'ın köyü, Güldere köyü. Saklı Cennet diye geçiyor. Bu taraflara yolunuz düşerse Güldere köyüne uğramayı unutmayınız. Burada arkadaşlar mangal, piknik yapabilirsiniz. Kamp yapabilirsiniz. Çadır kurabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Erdem merhaba. Ne yapıyorsun? Şişen mi gitti? Düştü mü, kendisi mi gitti? Ha, sen koymuştun, uçtu gitti. Alabilecek misin şişeni?
Alamam ben.
Evet, taşlardan düşebilirsin ama. Ama geçemezsin Erdem. Erdem. Zannetmiyorum geçemezsin. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi mangal yapıyor. Piknik yapıyor. Az ilerisinde çadır var. Arkadaşlar kamp çadırı kurmuş. Böyle doğayla iç içe güzelim bir yer. Şehrin gürültüsünden uzak, çok güzel, harika bir yer. Tüm dostlar, arkadaşlara tavsiye ederim.
Ver elini. Ver elini. Hop. Çıkabildin mi? Arkadaşlar manzara gerçekten harika. Erdem sopasını suya saldı.
Baba dikkat et.
Arkadaşlar bugünkü gezimizin sonuna geldik. Erdem eşlik etti bugün bize. Erdem'le beraber gezdik. Şu an Güldere köyündeyiz. Saklı Cennet'teyiz. Bugünkü gezimiz sona eriyor. Herkese saygılar, herkese sevgiler. Esenlikle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.